Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle zıt anlamlı kelimeler konusunu işleyeceğiz. Kelimelerin hepsinin birer anlamı vardır ve bazı kelimeler birbirinin tam zıt anlamlısıdır. Yani tam tersi anlamlıdır. Bunları da zıt anlamlı kelimeler denir. Hadi şimdi birlikte kelimeler. Kelimemiz yukarıda. Bu adam ağacın yukarısında. Zıt anlamlısı ne olabilir? Düşünün. Aşağıda, yukarıda, aşağıda. Kedi saksının önünde. Kelimemiz önünde. Tam tersi. Zıt anlamlısı ne olabilir? Arkasında. Kedi saksının arkasında. Bir penguenimiz var. Şemsiyenin içinde. Tam tersi ne olabilir? Zıt anlamlısı. Dışında. İçinde, dışında. Bir tırtılımız var. Tırtılımız uzun. Uzun olmayan ne olabilir? Kısa. Uzun tırtıl, kısa tırtıl. Büyük bir balık var. Büyük. Büyüğün zıt anlamlısı ne olabilir? Küçük. Büyük balık, küçük balık. Şimdi sevimli mi sevimli ama kirli bir köpeğimiz var. Bu köpeğimiz birazcık ne olmalı? Temizlenmeli. Zıt anlamlısı neymiş? Kirli, temiz. Şimdiki kelimemiz genç. Genç kelimesinin zıt anlamlısı ne olabilir? Düşünelim. Yaşlı, genç, yaşlı. Bir şemsiyemiz var. Şemsiyemiz kapalı. Kapalının zıt anlamlısı ne olabilir? Açık, kapalı, açık, kapalı, açık. Şimdiki kelimemiz yavaş. Bir salyangozumuz var ve bu yavaş. Yavaşın zıt anlamlısı ne olabilir? Hızlı. Yavaş, hızlı. Şimdiki kelimemiz ağır. Fil gerçekten ağırdır, değil mi? Ağırın zıt anlamlısı ne olabilir? Düşünelim. Hafif. Ağır, hafif.
İnce bir kalemimiz var elimizde. Kelimemiz ince. İncenin zıt anlamlısı ne olabilir? Kalın. İnce, kalın. İnce, kalın. Şimdiki kelimemiz sıcak. Sıcağın zıt anlamlısı ne olabilir? Soğuk. Sıcak, soğuk. Şimdiki kelimemiz çok. Bir kasemiz var ve içinde havuçlar var. Havuçlarımız çok. Çokun zıt anlamlısı ne olabilirdi? Az. Çok, az. Şimdiki kelimemiz mutlu. Mutlunun zıt anlamlısı ne olabilir? Mutlu, üzgün. Mutlu, üzgün. Köpeğimizin mama kutusu boşmuş. Kelimemiz boş. Zıt anlamlısı ne olabilir? Dolu, boş, dolu. Şimdiki kelimemiz yarım. Bu kemik iki yarım parçaya bölünmüş. Yarım. Zıt anlamlısı bütün. Yarım, bütün. Az önce zıt anlamlısını öğrendiğimiz bir kelime. Az. Evet, bu sefer siz söyleyin. Zıt anlamlısı nedir? Çok. Yine az önce öğrendiğimiz bir kelime. Dışında. Zıt anlamlısını siz söyleyin. İçinde. Kelimemiz uzun. Zıt anlamlısı nedir? Düşünün, düşünün. Kısa. Az önce öğrendiğimiz ve son kelimemiz. Küçük. Zıt anlamlısı ne olabilir çocuklar? Düşünün. Büyük. Küçük. Büyük.